Dualarınız kabul, cumanız, cumamız mübarek olsun. Yara bende, yara bende, tuzu basarım ben bu derde. Yara bende, yara bende, tuzu basarım ben bu derde. Ne akinem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ne akinem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa derdimi derdim. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa derdimi derdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum.
Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum.